İkiz bebek bekleyen Seray Sever'den karnı burnunda yeni poz. Son olarak, Doya Doya Moda adlı programda jüri üyeliği yapan Seray Sever, şimdilerde anne olacak olmanın heyecanını yaşıyor. Bir süredir Bodrum'da yaşayan ünlü sunucu, ayna karşısında verdiği pozları takipçileriyle paylaştı. Sever'in karnının iyice belirginleşmesi dikkatlerden kaçmadı. iki bin on sekiz yılında Eray Sümbül ile dünya evine giren Seray Sever'in bebek özlemi son bulmuş, şimdilerde Bodrum'da hayatını sürdüren sanatçı hamile olduğunu duyurmuştu. İkiz bebeklerini kucağına almak için gün sayan Seray Sever, hamilelik sürecini Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle paylaşıyor. Ünlü sunucu, son olarak ayna karşısında çektiği fotoğrafı yayınladı. İkizlerinin hızla büyüdüğünü dile getiren Seray Sever, dualarınızla beş ayı tamamladık dedi. Seray Sever'e dostlarından ve takipçilerinden beğeni ve yorum yağdı. Güzel sunucuya, şimdiye kadar gördüğümüz en güzel fotoğrafın yorumları yapıldı. Geçtiğimiz haftalarda kardeşi Soner Sever ile fotoğrafını paylaşan Sever, kendisi can parçam kardeşim olur. Birçok yerde, eşi, diye yazılmaktan muzdarip. Bizde şimdilik her şey yolunda çok şükür. Ne olur sağlığınıza dikkat edin, maskesiz çıkmayın. Resmen Bodrum'da kendimi eve kapattım, çok az kişiyle temastayım ve full sağlıklı vitaminli beslenme çabasındayım. Allah tüm hastalara acil şifalar versin. Özellikle anne adayları, bağışıklık sistemleri düşük olduğundan bu süreçte, dikkat dikkat dikkat. Allah'ım korusun, notunu düştü. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.